Krallıkta güzel bir gündü. Krallığın tüm sakinleri huzurlu bir sabahın tadını çıkarıyordu. Yani muhafızların kaptanı Maximus dışındaki herkes. Maximus hiç dinlenmeden sokakları devriye geziyordu. Max'ın biraz garip göründüğünü düşünmüyor musun? Diye sordu Flynn. Rapunzel'le birlikte şehrin sokaklarında dolaşıyorlardı. Rapunzel ata dikkatle baktı. Gözlerinin altındaki koyu halkaları ve yelesinin dağınık olduğunu fark etti. "Haklısın," dedi. "Haftalardır uyumamış gibi görünüyor." Flynn ve Rapunzel arkadaşlarını rahatsız eden şeyi bulmak için Maximus'un yardımcısıyla konuşmaya karar verdiler. Kaptan görevlerine önem veriyor ve muhtemelen geceleri uyumuyor. Sokaklarda kaç nöbetçi olursak olalım devriyede kalması gerektiğinde ısrar ediyor, dedi Maximus'un yardımcısı. Bu durum Rapunzel'i çok endişelendirdi. Uyumayı reddetmek Maximus için iyi olamazdı. "Bunun ne demek olduğunu biliyorsun," dedi Flynn'a bakarak. "Plan zamanı mı?" diye sordu Flynn. "Evet, plan zamanı." Planın detaylarını tasarladıklarında Flynn ve Rapunzel Max'la buluşmaya gittiler. Kaptan yeni muhafızlar almıştı. "Maximus, Pascal kayıp," dedi Rapunzel. "Pascal'ı hiçbir yerde bulamıyorum. Onu bulmama yardım eder misin? Korkarım ona kötü bir şey oldu." Maximus göğsünü şişirdi. Bu artık onun meselesiydi. Bukalemun kokusunun izlerini sürmeye başladı. Flynn ve Rapunzel kasabanın her yerinde Maximus'u aradılar. Ancak Pascal bulunacak gibi değildi. Ahırlara doğru yaklaştıklarında Maximus bukalemun kokusunu aldı. Arkadaşlar Pascal'ı kurtarmak için hızla içeri daldılar. Oysa Pascal saman yığınları üzerinde mışıl mışıl uyuyordu. "Onu buldun. Harika iş Maximus," diyerek onu övdü Rapunzel. "Dinle Maximus, eski dostum. Burada, bu güzel ahırda, güzel saman yığınlarının üzerinde eskiden olduğu gibi kısa bir şekerleme yapmaya ne dersin?" Ama Maximus kafasını salladı. Mola vermek için çok meşguldü. Rapunzel ve Flynn birbirlerine baktılar. Hayal kırıklığına uğramışlardı. Pascal'ı takip etmesi için Maximus'u kandırarak ahırlarda biraz dinlenmeye ikna edebileceklerini umuyorlardı. Fakat başka bir plana ihtiyaçları olacak gibi görünüyordu. Neyse ki Flynn'ın aklında başka bir fikir daha vardı. Kısa bir süre sonra Flynn ve Rapunzel Maximus'u limana yeni gelen gemileri denetlerken buldular. "Maximus, tüm elmalar bahçeden çalındı," diye bağırdı Flynn. Maximus hemen bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Kaybedecek zaman yoktu. Bir hırsızın onun nöbet süresinde kaçmasına asla izin veremezdi. Elma bahçesine doğru o kadar hızlı koştu ki arkadaşları geride kaldılar.
Hep birlikte elma bahçesinde hırsızların izini sürdüler. Maximus etrafta bazı ayak izleri gördü. İzler onları sarayın mutfağına kadar götürdü. Kocaman bir elmalı turta masada duruyordu. Elmalar çalınmamıştı. Şef, kraliyet ailesinin akşam yemeğine özel bir tatlı yapmak için elmaları kullanmıştı. "Elmalı turta, elmalı turtayı seviyorum," diye bağırdı Flynn. "Ama her zaman uykumu getiriyor. Bir ısırık ister misin Maximus?" Ama Maximus yine başını salladı. Tatlı yemek için vakti yoktu. Kayıp elmaların sırrı çözüldüğüne göre işine geri dönebilirdi. Corona'nın ona ihtiyacı vardı. Hayal kırıklığı dolu gözlerle Flynn Rapunzel'e baktı. Planının işe yarayacağından emindi. Rapunzel, "Belki de onu uyuyacak kadar yorabiliriz," derken aklına bir fikir geldi. Onu sadece bir süreliğine dolaştırmamız gerekiyor. Rapunzel Maximus'a, "Han'a gitmeliyiz," dedi. "Handakilerin başı haydutlarla dertte." Maximus'un duyması gereken tek kelime buydu. Rapunzel'le Flynn'ın hemen sırtına atlamalarını istedi ve üçü birlikte dört nala hana doğru ilerlediler. Maximus handan içeri daldı. Etrafı taradı, suçluları arıyordu. Ancak herkes piyano etrafında toplanmış şarkı söyleyip gülüyordu. Maximus, Rapunzel ve Flynn'a şüpheci bir bakış attı. Kimsenin başı belada değildi. Derin bir iç çekişten sonra hemen oradan ayrıldı. "Bekle Maximus," dedi Rapunzel. "Sana yalan söylediğimiz için üzgünüz. Sadece çok endişelendik. Gerçek şu ki bütün gün seni dinlendirmeye çalıştık." Niyetlerinin sadece ona yardım etmek olduğunu anlattı Flynn. "Bir molaya ihtiyacım var Maximus," dedi Rapunzel. "Sadece bir şarkı için kalamaz mısın?" Maximus arkadaşlarının kendisine yardım etmeye çalışarak tüm gün boyunca uğraştıklarını düşünüp teklifi kabul etti. Bir şarkıdan hiçbir şey olmazdı. Rapunzel sırıttı ve kanca elin kulağına bir şeyler fısıldadı. Kanca el başıyla onayladı ve piyanoyla sakin, huzurlu bir ninni çalmaya başladı. Rapunzel müzik eşliğinde şarkı söylerken Max'ın yavaş yavaş yerinde sallandığını fark etti. Ardından atın gözleri kapanmaya başladı ve çok geçmeden de Maximus derin bir uykuya daldı. Flynn Maximus'un üstüne bir battaniye örttü ve Rapunzel herkesin hanı hızla terk etmesini istedi. Haydutlar sessizce arkalarındaki kapıyı kapatırlarken Rapunzel Flynn'a sarıldı. Bütün gün sürse de sonunda Maximus'un hak ettiği molayı almasını sağlamışlardı.